Bugün nereye geldim? Gyeongbokgung Sarayı'na geldim. Saat ikide devir teslim vardı ya. Geç mi kaldım, ne yaptım? Yakalayamadım. Bugün de gerçekten insanlar çok fazla. Gerçi hep burası böyle kalabalıktır da. Etrafı da bu şekilde. Kral önden gidiyor bakın mavili. <laughs> Bugün kültür günü olduğu için ücretsizmiş. Vay be, şansıma bak. Böyle kocaman bir alan. Ne güzel insanlar hanbok giyip gelmişler. Ben Türkiye'de hanbok giydiğim için artık hanbok giyme isteğim yok ama ve lakin burada bir hanboklu fotoğrafımın olması lazım diye düşünüyorum. Bir şey veriliyor, ne veriliyor? Şöyle bir şey verildi. Gyeongbokgung Munhwa Yusan Boho. Koruyalım diyor. Aa, çok güzel çiçekler açmış içeride. Bakın. Herkes burada resim çekiliyor. Çok güzel. Dış kapıdan giriyorsunuz. Sarayın kapısı tabii ki. İşlemeleri, boyaları. Aa, etrafı kendimle beraber göstereyim. Arkasında o yer var. Burada böyle daha sakin bu köşeler. İnsanlar burada resim falan çekiliyorlar. Burası da böyle. Bugün de hava bir farklı ya. Güzel mi desem, kapalı mı desem. Bir şey var ama yani sıcak değil. Soğuk da değil. Tam kıvamında. Burada e, binaların şuradaki tepelerinde olan hayvanlardan var. Şuna keçi diyorlarmış.
Burası çok kalabalık olduğu için güzel resimler yakalamak tek başınıza zor olur. Birilerinin sizi çekmesi lazım. Böyle. Son basamakları da çıktık ve geldik. Olay mekan. Herkes içeriği görmek istiyor. Ha, çok yüksek bir basamak varmış. Şuradan çıkalım. Aa, çok kalabalık. Evet, kralın oturduğu yer. Halkına seslendiği yer ve bütün bu kralın oturduğu yerlerin arkasında böyle dağlar var, çizimi var. Tepesine bakalım. Renkler güzel. Buradan böyle arka tarafına geçebiliyoruz. Her yerde insanlar var ya. Her yerde insanlar var. Şimdi kızlara bakın. Güzel poz verdi. Buradan da çıktık. Gidelim. Arkamızda böyle bir yer var. Buraya bir girelim. Burası neresiymiş? Burada şöyle küçük bir alan var. Tam ortada böyle büyük bir yer var. Burada da yine küçük bir alan var. Arka taraflarda da tabii ki var bir şeyler. Çıkalım, burası neresiymiş? Bakalım. Hmm, burası da diğer yerle aynı. Arkadaki resim benziyor. Yalnız buradan tahta kokusu geliyor, çok güzel.
Buradan bu şekilde gidelim. Şöyle inelim. Burada görevliler de var yani. Bekliyorlar. Daha içerisi de var. Daha içeriye girmeden önce buralara bir bakalım. Buraya kimse gelmiyor. Niye acaba? Burası neresi acaba? Hmm, çalışma odası gibi bir şey mi burası? İçeride bir kitap falan var. Hmm, bakın. Çalışma odasıymış burası. Güzel. Bakalım buradan. Bu yerin arkasında da şöyle baca gibi bir yer var. Ortadakinde yok. İki yandakilerde var. Böyle. Güzel. Buradan içerisi de var. Ne kadar büyük bir yer olduğunu görüyorsunuz. İç içe iç içe girmiş bir e, yer. Saray. Evet, burası da çalışma odası. Bakın böyle. İçeriye girdim. Burada da en dışarıdaki gibi kocaman bir alan var. Yine burada da küçük küçük evleri mevcut. Şu kocaman alan bayağı ihtişamlı duruyor. Bayağı güzel duruyor.
Şimdi bu şekilde aynen devam ediyorum. Bazı yerler kapalı.
Can you see my skin? Can you see my skin? Can you see my
Burada da ısıtılıyormuş yani. Alttan. Burası da kapalı mesela. Şurada abi bir ölçü alıyor. Başka da bir şey yok. Şu tarafa doğru gideceğim. Oo, arkada çok güzel bir bina görünüyor ve çiçekler var. Şuradan girelim bakalım. Böyle yanlardan da giriş var. Şimdi buraları neresini gezseniz insan şaşırıyor. Bu tarafa doğru da yer var ama bu tarafa doğru gitmeyeceğim. Çiçekler şurada, şuraya doğru gideceğim. İki kız da güzel güzel aynı giysi giyinmişler. Şurası acayip güzel görünüyor ya. Böyle çatılar peş peşe peş peşe ya. Müthiş. Şimdi öteki taraftan döndüm dolaştım. Burada da çıkış varmış. Buraya geldim. Ama çıkmayacağım tabii ki. Gezmediğim yerler var. Şuraya gireceğim bakalım nasıl. Şu arkadaki dağa ben bayılıyorum. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Daha sonra şuraya gideceğiz. Yine bu kızlar. Bu kızlarla beraber geziyoruz biz. Gidelim gidelim. Şimdi buraya geldim. Buranın içerisi de böyle. Onun içerisi de boş. Ekstra bir şey yok. Buradan böyle devam ediyorum. Çiçekler minik minik açmış ama çok minik. Allah'ım çok güzel. Hanbokları da güzel canım. Kızların. Nereden aldılarsa. Şurası çok hoş görünüyor ya gerçekten.
Şehir karşıda, hemen burada saray. Çok güzel değil mi? Kameralara gelemeyecek kadar güzel. Çok güzel. Bakalım arkalara doğru neler var. Ama ben bir yerde çantamı unuttum. Ya çantamı nerede unutmuşum ya? Ben şu içeriye kadar girdim çoktan. Çoktan girdim. Ben bu çantamı nasıl <laughs> unutmuşum? Güzellikten aklım çıkmış, unutmuşum hepsini. Çantayı. Buraya geldim. Burada resim çekindim. Ondan sonra buraya girdim içeri. İçeride resim çekindim. Nasıl unuttum ben anlamadım. Unutmuşum, aklımdan çıkıp gitmiş. Buradan çıktım, böyle bir yere geliyorum. Kapılar da çok güzel. Resimler çekilir yani. Aa, çok güzel. İnsanların gitmesini bekliyorlar ama insan gitmez. Burada da bir kapı varmış. Burası da böyle bir yer. Ee, buradan mı geldim? Öteki taraftan mı geldim? Tam olarak bilmiyorum ama şu binayı görmedim gibi. Hmm, görmedim. Bayağı büyük bir bina. <gasps> Ay, önünde havuzu falan da var. Ama giriş yasak mı? Bu taraftan devam edelim. Oo, çok güzel. Dynamite diyor, burada mı çekildi diyor. <laughs> B T S Dynamite burada çekildi diyor. Öyle. Kamerayı çevirdim, işte o ünlü yer. Önünde havuzu olan yer.
En önemli yeri sanırım buranın. Burası da böyle. Arka tarafları daha yakın ama girişleri yok. Oranın yasak. Bu ön taraftan bu şekilde izliyorsunuz. Ay ilk geldiğimde bu kadar kimse yoktu. Şimdi herkes doldu. Çok güzel oldu. Bakın bu abla benim resmimi çekti. Herhalde insanlara gidip sizi çekeyim mi diyor. Beni çekti. Ama beni benim istediğim gibi çekmedi ama olsun. Yine de çekti. Ben şurada bir tane bina var ya, şurada mavi tepeli. Oraya gideceğim. Oraya gitmek istiyorum. Ay kızların hanbokları da ne güzel. Ben ne giysem ki ya. Of. Bu da bir dert. <laughs> Şimdi başörtümle uyumlu bir şey olması lazım. Kızlar e, beni durdurup bizim resmimizi çeker misiniz dedi. Birisi kraliçe olmuş, birisi prenses. Prenses kraliçenin önünde reverans yapıyor, eğiliyor. Ondan sonra çektim onları. Dedim siz de beni çeker misiniz? İlk bir güzel çekememişler ama sonrası gayet iyi. Güzel çekmişler. Hem de bol bol çektiler, iki üç tane değil. <coughs> Aa, burası da güzel. Buranın güzelliği şaka mı? Köprü çok hoş duruyor. Arkadaki dağ çok güzel. Fotoğraflar da inanılmaz güzel çıkıyor ya. Bayıldım. Kamerada hiç e, kameraya bakmıyorum videoda. Sadece etrafın güzelliğine bakıyorum. Daha çok görebilmek için. Gerçekten güzel. Köprünün olduğu tarafın arkasında da yine bir hanok var. Böyle insanlar resim çekiliyorlar. Gerçekten çok büyük bir saray ve bence her köşesinde güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Ama tabii ki de size eşlik eden birilerinin olması lazım. Yine buralar kapalı tabii ki de. Anlatım kağıtları mevcut ama ben almadım. Çünkü Türkçe anlatmıyor. Benim İngilizcem de Korecem de yeterli değil zaten. O yüzden almadım.
Evet, şimdi bu güzelim yere geldim. Burada da bir tane iki üç katlı bina gibi bir şey var. Bu önünde canlılar var. iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki hayvanlı sanırım şey. Ay takvimi ne? Herkes buradan giriyor. Nereye giriyor acaba? National Folk Museum of Korea. İlk önce dışından bakalım. Çok güzel yerler gerçekten. Çok güzel yerler. Muhakkak gelin. Hanbok'la, evet, hanbok'la daha güzel görünür buralar. Eminim ki. Hanbok da giyin. Ondan sonra ama bir seferde böyle her yeri e, gezebileceğinizi sanmıyorum. Eğer gerçekten burayı içinize sindirmek istiyorsanız iki sefer buraya gelin derim. Yani güzel bir yer. Beğenirsiniz zaten. Beni çekecek kimse yok. Ben bu videoları hatıra olarak saklayacağım kendimde. Sizinle de paylaşacağım tabii ki. Böylelikle de benim de resimlerim olmuş olacak. Gyeongbokgung gezisinin de sonuna gelmiş oldum. Bu videoda buraya kadar olsun. Gelmek isteyenler umarım inşallah gelirler. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Ve gelecek olanlar bir gününü ayırsın derim. Hmm, ve de e, hanbok giymelerini tavsiye ederim. Onlarla beraber daha güzel çıkar. Ya da buraya uyumlu başka bir giysi de giyebilirsiniz. Bu şekilde videomun da sonuna geldim. Şöyle bir etrafı göstereyim. Bir sessiz bir yere geçtim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. 오늘 영상도 봐주셔서 감사합니다. 안녕.